19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında Cumhuriyet Halk Partisi Edremit İlçe Başkanı Deniz Onur Özcan, ilçe yöneticileri, meclis üyeleri, başkan yardımcıları, ilçe protokolü ile birlikte Şehit Hamdi Bey Meydanı'nda çelenk sunum programına katıldılar. Daha sonra ilçe örgütü tarafından Kadıköy, Altınoluk, Güre, Altınkum, Akçay mahallelerinde eş zamanlı olarak 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı programı kapsamında çelenk sunumu gerçekleştirildi. Mahallelerde çelenk sunumuna, İlçe Başkanı Deniz Onur Özcan, ilçe yöneticileri, kadın kolları ve gençlik kolları, STK'ların temsilcileri, partililer ve vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalar, şiirler, halk oyunları ve öğrencilerin gösterileriyle büyük coşkuyla kutlandı. Akşam ise Edremit Belediyesi tarafından Altınoluk'ta düzenlenen Fener Alayı halkın yoğun katılımıyla gerçekleşti ve gece İrem Derici'nin muhteşem konseriyle son buldu. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Edremit Körfezi'nde büyük coşkuyla kutlandı.